Merhaba arkadaşlar, Su Lisesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 11. sınıfın konusu olan sinir sistemi ile ilgili örnek sorular çözeceğim. Buyurun başlayalım. Şimdi ilk sorumuza baktığımızda hücreden organizmanın oluşması ile ilgili. Hücreden nasıl organizma oluşuyordu? Hücreler birleşerek dokuları, dokular organları, organlar sistemleri, sistemlerde organizmayı oluşturuyordu. Açıklamalarından hangileri doğrudur? Dokular çok sayıda hücreden oluşur. Evet arkadaşlar, doğrudur. Her organın yapısında farklı hücre çeşitleri bulunur. Evet arkadaşlar, farklı hücre çeşitleri bulunabilmektedir. Sistemlerin yapısında farklı organlar bulunur. Evet arkadaşlar, ne dedik? Hücreler dokuları, dokular organları, organlar sistemleri oluşturacaktır. Evet değerli arkadaşlar, diğer sorumuza geçelim. İnsan vücudunda görev yapan bir nöronun bazı kısımları aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Bu şekilde yapılardan hangileri Ranvier boğumu olarak adlandırılır? Ranvier boğumu neresiydi arkadaşlar? 2, şöyle şu şekilde çizelim. Aksonumuzu, dendritlerimizi çizelim. İki miyelin kılıf arasındaki boşluklara Ranvier boğumu diyorduk. Yani şu şekilde gösterilen yerlerdir. Şuralar dendrit, şurası ise aksondur arkadaşlar. Diğer sorumuza geçtik. Bir impulsun sinir hücresinde taşınması sırasında hücrede hem kimyasal hem de elektriksel bazı değişimler meydana gelir. Elektrokimyasal değişimler diyoruz biz bunlara. Yukarıdaki yargı oluşturulurken sinir hücresinde veya uyartı taşınmasına ait aşağıdaki özelliklerden hangisi dikkate alınmış olamaz diyor arkadaşlar. Nöronun hücre gövdesinde sentrozom organelinin bulunmaması. Şimdi bununla ilgili herhangi bir durum söz konusu değil. Bu hücrenin bölünmesiyle alakalı. O zaman cevabımız direkt bu olması gerekiyor. Uyartı taşıması sırasında akson zarındaki iyon değişimi aktif taşımanın rol oynaması. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız sodyumlar, potasyumlar taşınırken aktif taşıma ve difüzyon yani pasif taşımadan yararlanılıyordu. Nörondaki uyartı iletimi sırasında oksijenli solunumla enerji üretilmesi. Evet arkadaşlar, oksijenli solunumla enerji üretilmese zaten nöronda uyarı elektriksel, kimyasal uyarı kesinlikle taşınmazdı. Eşik değerinde bir etkiyle uyarılan sinir hücresinin zarlarındaki artı eksi yüklerin yer değiştirmesi. Evet, sodyum potasyum pompası çalıştığı sürece artı eksi yükler polarizasyon, depolarizasyon, repolarizasyon durumlarında yer değişiyordu. Sinir hücresinde dinlenme durumunda yani polarizasyon durumunda kutuplaşmanın, evet polarizasyonun görülmesi, bu da doğrudur. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçelim şimdi.
Miyelinli ve miyelinsiz nöronlarda özelliklerinden hangileri farklılık gösterir? Miyelinli ve miyelinsiz nöronlarda dendrit ve aksonların bulunması. Evet arkadaşlar, ikisinde de bulunur. İmpulsların taşınma hızı farklılık gösteriyordu. Miyelinli nöronlarda impulslar hızlı taşınırken miyelinsiz nöronlarda impulslar yavaş taşınıyordu. Farklılık göstereni soruyor. Şunda farklılık gösteriyor. İmpuls iletimi sırasında akson zarında oluşan değişimler. İkisinde de değişim meydana geliyor. Elektrokimyasal değişim, fakat miyelinli nöronlarda biraz daha hızlı ilerliyordu. Diğer sorumuza geçelim. Eşik değerini aşan bir uyarı nöronun dendritine ulaştığında olayları hangi sırayla gerçekleşir? Şimdi eşik değerini aşmış ve nöronun dendritine, yani şu kısmına ulaşan bir uyarıdan bahsediyoruz. Bu kısımdan dendritten alınarak aksona doğru ilerleyecek. Bu aşamada arkadaşlar polarizasyon, depolarizasyon ve repolarizasyon durumları gözlenecektir. Polarizasyon, depolarizasyon ve repolarizasyon durumları gerçekleşecek. Şimdi uyarı geldiğinde ilk başta depolarizasyon, uyarının geçtiği yer depolarizasyon meydana gelecek. Daha sonrasında arkadaşlar depolarizasyondan sonra uyarıyı bekleyen yer, yani uyarı geçtikten sonra potasyum iyonların hücre dışına doğru akması. Potasyum hatırlarsanız normalde hücrenin içine zorla konuyordu. Biz bunu hücrenin dışına doğru daha sonrasında alıyoruz. 2 ve kutuplaşmanın sağlaması, tekrar uyarı geçtikten sonra kutuplaşma sağlanacaktır. 1, 3, 2 şeklinde sıralanacaktır arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi nöronun yapısında bulunmaz? Arkadaşlar dendritler nöronun yapısında hücre gövdesinden çıkan kısa çıkıntılardır. Akson uzun çıkıntıdır. Hücre gövdesi zaten hücrenin merkezidir. Miyelin kılıf miyelinli nöronlarda olabilir. Uyarının hızlı gitmesini sağlar. Aktin ve miyozin proteinleri kas hücrelerinde, kas lifi dediğimiz kas hücrelerinde bulunarak kasların kasılmasını sağlamaktadır. Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuza geçelim. Sinapslarla ilgili olarak sinapslar neydi? İki nöron arasında uyarının iletildiği şöyle şu şekilde boşluktur. Uyarı iletimi normalde nöronda dendritten aksona doğru giderken, şurada da dendritten aksona doğru giderken sinapslarda arkadaşlar aksondan dendrite doğru gidiyordu. Sinapslarla ilgili hangisinin yanlış olduğunu soruyor bu soruda bize. Bakalım şimdi, bir sinir hücresinin aksonu ile diğer sinir hücresinin dendriti arasında gerçekleşir. Evet, doğrudur.
İmpulsları elektriksel olarak iletilir. Hayır arkadaşlar, burada impuls nasıl iletiliyordu? Akson ucunda bulunan sinaptik kesecikler vardı. Sinaptik keseciklerden şu sinaps dediğimiz boşluğa nörotransmitter adı verilen maddeler salgılanıyordu. Nörotransmitter maddeler vasıtasıyla bir nörondan diğer nörona uyarı kimyasal, elektriksel değildir arkadaşlar. Kimyasal bir şekilde gidiyordu. Diğer öncülümüze bakalım. İmpulsların seçilerek sadece ilgili kas veya bezleri uyarmasında etkilidirler. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız seçici direnç sağlayan sinapslarımız vardı. Yani seçme özelliği ilgili kas ve beze gönderen nöronlarımız ve sinapslarımız vardı. Dördüncü öncüle bakalım. Uyartı iletimini akson zarındaki iletime oranla daha hızlı olarak gerçekleştirir. Hayır arkadaşlar. Nöronlarda uyarı sinapslara göre daha hızlı gerçekleşmektedir. O zaman cevabımız 2 ve 4 Denizli olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçelim. Sağlıklı bir insanda aşağıda verilen olaylardan hangisi ön beyindeki merkezler tarafından gerçekleştirilmez? Evet arkadaşlar, yutkunma gibi kalıtsal reflekslerin düzenlenmesi. Arkadaşlar kalıtsal refleksler omurilik soğanında düzenleniyordu. Omurilik soğanımız neredeydi? Arka beyindeydi. Bize neyi soruyor? Ön beyni soruyor. O zaman cevabımız Adana'dır. Diğer sorumuza geçtik arkadaşlar. Bir canlının vücudunda bulunan farklı sinir hücrelerine aynı şiddette uyarılar verildiğinde akson çapına bağlı olarak ölçülen impuls hızları tabloda karşılaştırılmıştır. Bu tablodaki verilere göre en uygun olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda bakın akson çapı 9 iken impuls iletim hızı 50 metre bölü saniyeymiş. Y nöronunda 4 iken 20 metre bölü saniye. Akson çapı gitgide düşmüş. İmpuls iletim hızı da düşmüş. Orantılı bir şekilde bakın düşüş söz konusu. O zaman akson çapı arttıkça nöronda impuls iletim hızı da artar diyebiliriz. Bakalım şıklarımıza. Uyarı şiddetinin arttırılması akson çapına bağlı olmaksızın, hayır kesinlikle yanlıştır. B'ye bakalım. Akson çapı büyük olan nöronlar, mesela X nöronu, aynı impulsun diğerlerinden daha kısa sürede hedef dokuya taşınmasını sağlar. Evet arkadaşlar bakın daha hızlı taşındığı için daha kısa sürede taşınmasını sağlamaktadır. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Refleks uyaranlarının diğer birçok uyarandan daha hızlı olarak tepki oluşturması faktörlerinden hangileriyle açıklanamaz? Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız refleksler normal bir uyarıdan çok daha hızlı iletiliyordu. Bunun sebeplerinden biri Merkezi sinir sistemine hani beyinde değerlendirilmeden omurilikte direkt cevabın oluşmasıydı. Bir de arkadaşlar birçok reflekste ara nöron sonradan görev alıyordu. Duyu ve motor nöronu hızlı bir şekilde olayı çözümlüyordu. Açıklanamayanı soruyor. Bir, reflekse neden olan uyartı şiddetinin diğer uyaranlardan fazla olması. Şimdi arkadaşlar bu herhangi bizim için herhangi bir sebep değildir. Uyartının şiddetiyle alakalı değildir refleksteki tepkinin hızlı oluşma sebebi. Az önce söylediğim etmenlerden kaynaklanır. İkiye bakalım. Uyartının beyne aktarılmadan omurilikte değerlendirilerek tepki oluşturulması. Evet arkadaşlar, az önce de söyledim. Bu uyarının hızlı bir şekilde iletilmesine ve tepki oluşturulmasına sebep olur. Üçüncü öncüle bakalım. Uyartının iletilmesi ve tepkinin oluşturulması sürecinde çok sayıda nöronun görev yapması. Evet arkadaşlar, burada bu da açıklanamaz. Neden açıklanamaz? Çünkü uyartının iletilmesi ve tepkinin oluşturulması sürecinde refleks yaylarında daha az sayıda duyu ve motor nöronlar, ara nöronlar olmaksızın genellikle uyartı oluşturulur. O zaman cevabımız Denizli'dir. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Sinir sistemindeki bazı yapılar ve özellikleri ile ilgili aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Miyelin kılıf arkadaşlar uyartıların hızlı iletilmesini sağlıyordu. Doğrudur. Dendrit ne yapıyordu? Hücre gövdesinden çıkarak uyartının reseptörlerden uyartının alınmasını sağlıyor. Doğruydu. Akson uyartıyı taşıma ve bir başka nörona aktarmayı sağlıyordu. Hatta miyelinli kılıflar olduğunda daha hızlı oluyordu. Hücre gövdesi nörotransmitter madde. Hayır arkadaşlar, nörotransmitter maddeyi salgılayan yapı akson ucundaki sinaptik keseciklerdir. Dendrit, hücre gövdesi, akson ve akson ucu. Hücre gövdesinden kesinlikle nörotransmitter madde salgılanmaz arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. İmpuls iletimi sırasında nörotransmitter maddeler aşağıdaki kısımlardan hangisine salgılanır? Burada hangisine salgılanır diyor. Arkadaşlar nörotransmitter maddeler şöyle şu şekilde akson ucundan şöyle diğer nöronu çizelim. Diğer nörona geçebilmesi için sinaps dediğimiz şu boşluğa salgılanır.
Evet arkadaşlar, son sorumuza geçelim. Merkezi sinir sisteminin yapısında bulunan bazı sinir merkezleri şekilde gösterilmiştir. Bu sinir merkezleriyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? X kısmı neresiymiş X kısmı? Ön beyin. Dışta boz, içte ak madde bulunur. Doğrudur arkadaşlar. Hatırlarsanız beynin yapısında beyin ve beyincik, beyincik dediğimiz yapı dışta boz, içte ak maddeden oluşuyordu. Omurilik soğanı ve omurilik ise dışta ak, içte boz maddeden oluşuyordu. Boz maddeyi hücre gövdeleri sağlarken ak maddeyi miyelin kılıflı nöronların miyelinleri, çünkü onlar yağ ve protein yapılıydı, miyelinleri sağlıyordu. Y kısmı salgılatıcı faktörler, RF dediğimiz salgılatıcı faktörler salgılar ve hipofiz bezinin çalışmasını kontrol eder. Şimdi Y kısmı arkadaşlar burada bizim pons dediğimiz yapıyı gösteriyor. Salgılatıcı faktörler, hipofiz bezinin çalışmasını kontrol eden faktörler ara beyindeki hipotalamus yapıları tarafından salgılanıyordu. O zaman bunu eledik. Z kısmı görme, işitme ve kas hareketleri arasındaki uyumu sağlayarak dengenin oluşmasında etkilidir. Arkadaşlar görme, işitme ve kas hareketleri denge merkezimiz beyincikti. Z kısmı da beyinciktir arkadaşlar. O zaman cevabımız 1 ve 3'tür. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.